Rüyada baba görmek umutsuzluklarına ve problemlerine karşı çözümlere kavuşacağına, uzun süreler boyunca iş hayatında çok büyük kazançlar elde edeceğine, hayatın kendisini hiç bilmediği ve daha önce görmediği alanlara ve yerlere sürükleyeceğine, düşkün kimselerin yardımına koşacağına, mali anlamda rahatının yerinde olacağına, kem gözlerden ve nazardan korunacağına alamet ettiğine inanılır. Rüyanın geniş tabiri. Rüyada baba görmek umutsuzluklarına ve problemlerine karşı çözümlere kavuşacağına, kendisine özel ama yine de sevindirici haber alacağına, aile hayatı içinde bazı güzel gelişmelerin yaşanacağına, huzura ve esenliğe kavuşacağına, dünya mallarının ve lezzetlerinin çoğunluğu ile nasipleneceğine, iç huzurunun yerinde olacağına alamet ettiğine inanılır. Rüya lugatına göre çok mutlu ve huzurlu bir hayata kavuşacağına ancak bu durumların her zaman yavaş yavaş gerçekleşeceğine, umut dolu günlerin hiç bitmeyeceğine, girdiği her işte daha büyük ve daha başarılı olacağına, uzun süreler boyunca iş hayatında çok büyük kazançlar elde edeceğine, çok güzel çalışmalar yapacağına, canını sıkan şeylerin yakın bir zaman içinde büyük bir sabır göstermesi sayesinde ortadan kalkacağına delalet etmektedir. Rüyada baba görmek zor zamanların ferahlığa çıkacağına, kazançlı bir işin başına geçirileceğine, güzel gelişmeler yaşayacağına, hayattan alınan zevkin daha da artacağına, hayatın kendisini hiç bilmediği ve daha önce görmediği alanlara ve yerlere sürükleyeceğine, problemlerinin biteceğine işaret ettiğine inanılır. Rüya lugatına göre hayatın belli bir düzene oturacağına, düşkün kimselerin yardımına koşacağına, bolluğun, bereketin, iyi şansın hanesinden hiçbir zaman eksik olmayacağına, çektiği sıkıntıları yakın zaman içinde ortadan kaldıracağına, bir daha aciz durumlara düşmeyeceğine, iş konusundaki pozisyonunu iyileştirmek için çok daha fazla çaba harcayacağına işaret ettiğine inanılır. Rüyada baba görmek zora girmiş bir işin düze çıkacağına, rızkının hiç eksilmeyeceği gibi, her geçen gün daha da çoğalacağına, mali anlamda rahatının yerinde olacağına, iş hayatında çok büyük atılımlara ve ortaklıklara gireceğine, aşk hayatının çok hayırlı bir kısmet ile şenleneceğine ve huzur bulacağına, Kur'an hafızı olmaya ya da hafızlık üzerine çalışan bir öğrenciye yardımda bulunacağına, kişinin ehli sünnete dikkat ettiğine ve hayatını İslami kurallara uygun yaşadığına, ailesine verdiği değeri her zaman gösterdiği gibi, sorumluluklarından da asla kaçmaz. Verilen sözlerin yerine getirileceğine, kötü niyetli kişilerin aile bireylerinden uzaklaştırılacağına rivayet etmektedir. Rüya yorumlarına göre, zor bir halden kurtularak babasına çok dua edeceğine, rızkını kazanmak için hiçbir zaman zorlanmayacağına, edilen yardımlar ve yapılan hayırlar sayesinde geceleri başın yastığa vicdanen rahat olarak konulacağına, kazancında artış olacağına, kem gözlerden ve nazardan korunacağına, yeni iş kollarına girileceğine, büyük ve ferah bir haneye sahip olunacağına işaret etmektedir.